Biliyor muydun? Sahip olduğumuz en tehlikeli araç dilimizdir. Küçük olabilir ancak gücü muazzamdır. Farkına varmadan bizi doğrudan felakete götürebilir. Ancak sana bunun nasıl olduğunu açıklamadan önce bu videoyu sonuna kadar izlemeye ve başkalarıyla paylaşmaya davet ediyorum. Çünkü eğer senin paylaşımın sayesinde bir kişi bu günahı işlemeyi bırakırsa, kıyamet gününe kadar alacağın sevabı hayal et. İnsanları cehenneme götürecek en büyük günah namazı terk etmek değil. Hırsızlık ya da başka açık bir suç da değil. Hayır, bu günah dilimizi nasıl kullandığımızla ilgilidir. Çoğu insan söyledikleri sözler yüzünden cehenneme gidecek. Düşüncesizce ve dikkatsizce söylediğimiz sözler büyük yıkımlara yol açabilir. Kalpleri kırabilir, ilişkileri bozabilir ve insanlara geri dönülemez zararlar verebilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde dedikodunun zinadan daha büyük bir günah olduğunu söylemiştir. Küçük bir organ olan dilimiz, hayatları mahvetme gücüne sahiptir. Yalan söyler, hakaret eder, gerçeği inkar eder ve insanların arkasından konuşuruz. Çoğu zaman ne kadar tehlikeli olduğunu fark etmeyiz, ta ki çok geç olana kadar. Bu yüzden senden şimdi bir karar vermeni istiyorum. Dilini kötülük için kullanma. Onu iyiliği yaymak, barış ve sevgi getirmek için kullan. Çünkü senin sözlerinle ilham verdiğin her iyi davranış, ahirette sana sayısız sevap kazandıracak. Eğer buraya kadar izlediysen, Allahu Ekber diye yorum yap ve unutma. Tek bir söz, seni ya felakete ya da kurtuluşa götürebilir. Karar senin.